Birazdan tekrar size döneceğim. Burhan Bey de bir ek yapmıştı. Burhan Bey de şöyle, Ankara'dasınız öncelikle değil mi?
Evet, Ankara'dayım.
Başkenttesiniz. Size dönerken evet hukuken tartıştık biraz Mehmet Bey de buradayken, fakat şunu da eklemek istiyorum. 11. başlığı bir hatırlatalım. Yılmaz Tunç'un ifadesini, o adli yılın açılıştaki ifadeyi bir hatırlatalım. O günlerde Ankara 42. Asliye kayyum kararını istedi demiştik. Doğru ve Bakan Tunç diyor ki bu İstanbul için verilen, yani öyle İstanbul farklı, Ankara farklı yorumlar da yapılıyor ama İstanbul için verilen karar Ankara'daki o büyük kurultay davasını da etkileyecek diyor. Bunu söyleyen Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç. Yani biz bunu alamet olarak görmeyelim de ne görelim? Burhan Bey ne belirdi alamet olarak 15 Eylül'den siz ne bekliyorsunuz diye şöyle sözü size bırakayım.
Şimdi Gizem Hanım, Sayın Bakan'ın söyleminde aklın yolu bir, görünen köy kılavuz istemez diye. Sonuçta İstanbul'da verilen karar 196 delegenin işte basında kayyum diye geçiyor. Ben kayyum diye görmüyorum. Sayın Gürsel Tekin'in gelmesi 196 delegenin iptaline karar verdi. Burada 196 delege 38. kurultayda oy kullanmadı mı? Elbette oy kullandı. O zaman nedir? Kullandığı oy geçersizdir. Yani şu anlama geliyor açık açık. Benim gidip sizin yerinize oy kullanmışım gibi. Sahte oy kullanmışım gibi. Bu anlama geliyor. Onun kullandığı oy 38. kurultayda kullandığı oy geçersiz olduğundan dolayı 15 Eylül'deki mahkemeyi elbette etkileyecektir. Yani etkilememe gibi bir durum yok. Düz mantık baktığımızda. Çünkü şöyle bir durum olsaydı, o 196 delegenin içerisinde sadece 7 delege iptal edilmiş olsaydı 15 Eylül'ü etkilemezdi. Neden? Çünkü 38. kurultayda Sayın Özgür Özel 16 oyla seçimi kazandı. Matematiksel bir hesap yapılırdı. 16 tanenin 7 tanesi gitse bile yine Sayın Özgür Özel seçimi kazanmış olacak. Her ne kadar aleyhine de lehine de olmuş olsa. Bundan dolayı iptal olmazdı. Ama 196 delegenin iptali 38. kurultayda oy kullanması münasebetiyle 15 Eylül'de açık bir şekilde etkilemeli. Eğer 15 Eylül'de böyle bir karar, mutlak butlan kararı çıkmaz ise bu defa bence yargı kararı sorgulanmalı. Verilen karar sorgulanmalı. Ya siz İstanbul'u iptal ediyorsunuz. 196 delegeyi iptal ediyorsunuz. Hükümsüzdür diyorsunuz. Batılsınız diyorsunuz. Geliyorsunuz 38. kurultayda oy kullanan 196 delegenin kullandığı oyu geçerli sayıyorsunuz. Burada bir sıkıntı var.
Burhan Bey aslında burada bir tersten okuma yaptınız.
Şimdi
Ankara'dan bir şey çıkmazsa o zaman İstanbul kararı bir şaibeli duruma düşüyor dediniz. Tersten
İstanbul'da karar yok, ara karar.
kesinlikle yani
ya ara kararı bile sorgulanır hale geliyor.
ara kararı şaibeli. Yani tamam.
Bu mantıkta yani değerli hukukçumuz orada yanlış anlamasın. Bir önce çok güzel bir cümle kullandı. İşte bu şeylerle ilgili YSK kararı ile ilgili Asliye mahkemeleri görevli değildir şeyle. Yani ben hukukçu olmama rağmen şunu biliyorum. YSK şeklen inceler. Yani oy çalınmış mı, çalınmamış mı, ne yapmış mı ona YSK bakmaz bile. Dediği gibi değer koca koca hukukçular çıkıyor. Sanki başka ülkelerde okumuşlar, başka hukuku okumuşlar, başka anayasayı okumuşlar. Farklı farklı düşüncelere giriyorlar. Ya sonuçta bilinen bir durum vardır. Bunun yanında bakın günlerdir İstanbul'la ilgili ısrarla şunu söylüyorlar. Kayyum, kayyum, kayyum. Kayyum değil o. Gürsel Tekin sonuçta yine CHP'lilerin şeyle verilen 8 kişinin içinde 5 kişi seçildi. Bunlar da CHP'li, başka kimse değil. Gürsel Tekin dediğimiz kişi genel sekreterlik yaptı. İstanbul İl Başkanlığı yaptı. Dün katıldığım bir televizyon programında Gürsel Tekin kabul etmeseydi dedi bir vekilimiz, CHP'li bir vekilimiz.
Hapse girebilir o zaman.
Kim kabul edecek? Hayır, kim kabul edecekti? Başka biri kabul edecekti. Öbürü de kabul etmez. Kimse kabul etmeseydi belki o zaman pi sayısı gibi olacaktı. Sonsuz mu olacaktı? Hayır. Bir gün bir yerde bir mutlaka kabul etmek zorundaydı. Hiçbiri kabul olmasa ne olacaktı biliyor musunuz? İstanbul 2. Baroya teslim edilecekti. Bak 1. Baroda değil, 2. Baroya teslim edilecekti. Bu durumda ne olacaktı? O zaman kayyum olacaktı. O zaman CHP, iktidar CHP'ye tamamen müdahale etmiş olacaktı. Ve bakın Özgür Özel'den beklentim benim neydi? Çıkıp şunu demesi lazımdı. Benim adım Özgür, ben bu oyunu bozarım. Gürsel Tekin benim abimdir. Buyur İstanbul'un yine il başkanı ol. Özgür Çelik sen de kardeşi olarak yanında yer al. Biz AK Parti'nin oyunu bozuyoruz. Madem AK Parti, AK Parti her şey AK Parti diyorlar ya, iktidar diyorlar ya. Biz bu oyunu bozarız. Buyurun tekrar kongreye mi gidelim, seçime mi gidelim? Buyurun hep beraber gidelim demesi lazım. Bir önce sayın değerli avukatımın dediği gibi ya bir şey yapıyorsan temiz yapacaksın. Hırsızlık da yapıyorsan temiz yapacaksın. Yani alenen her şeyi ortaya saçarsan <laughs> ya alenen her şey ya şey olarak temiz olmaz elbette ama alenen her şey
Tabii o hırsızlığın elbette anladım. Temiz olmaz ama
Burhan Bey, bir AKP'li, AK Partili dostum var.
ortaya
Ya bu CHP'li belediyeler bizim AK Partili belediyelerden ders alsalardı bu hırsızlıklarını kimse anlamazdı dedi.
<laughs>
o da işin trajikomik kısmı diyelim
Doğru.
esprisi tabii ki tabii ki.
Yani.
en iyisi.
Temiz hırsızlık yani.
Toparlarsak Burhan Bey.
O yüzden Sayın Özgür Özel bir önce bir değindiniz ya, sonuçta Atatürk'ün partisi, 100 yıllık bir parti. Sayın Özgür Özel ve ekibi, İmamoğlu ekibi bence CHP'yi bir duruma getirmemeliydi. CHP asla ve asla bölünmez. CHP asla asla oy düşüşü yaşamaz. %25'lik ne olursa olsun, ben şu anda CHP'nin genel başkanı olayım.
%25'in altına düşmüyor. Bakın en kötü olduğu dönemde bir oy bize, 3 oy varsa bir oy deme, 2 oy bize dönemde bile %23'e düştü. Yani ne yaparlarsa yapsın CHP bölünmez. Çünkü CHP'nin bir kitlesi var. O kitlede Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasından giden bir kitle. Bu da kalkıp da CHP'nin bölünmesine sebep vermezler. Bundan dolayı 15 Eylül'de böyle bir karar çıkarsa ne olacak biliyor musunuz Gizem Hanım? 16 Eylül sabahı CHP, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yüzüne tükürürüz diyenler Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında toparlanacaklar. Biz yanındaydık, zaten böyle olduğunu biliyorduk demeye başlayacaklar. Bundan dolayı kalkıp da CHP bölünür, CHP şöyle olur demeleri hiç de doğru değil. Ayrıca CHP'nin şu söylemi var değil mi? Hak, hukuk, adalet diyor değil mi? Hak, hukuk, adaleti savunan CHP ne oldu da bugüne kadar CHP'nin söylemiyle iftiracılar, hukukun söylemi itirafçılar denen kişilere bir tane CHP'liyi ihraç etmedi de Gürsel Tekin göreve getirir getirilmez hemen biz ihraç ediyoruz dedi. Bu mu hak, hukuk, adalet? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 13 yıl Atatürk'ün koltuğunda oturdu. Yüzüne tükürülür diyeni ihraç etmedi de Gürsel Tekin'i mi ihraç etmeye başladı, kalktı? Bu mu adalet? Bu mu hak, hukuk? Sen hak, hukuk, adalet diyorsan önce hak, hukuk, adaleti sen sağlayacaksın.
Peki. Peki. Şimdi burada ihraç meselesine de şöyle bir devam edelim.